Merhabalar efendim. Bir Dünya Ramazan'a hoş geldiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Oruçla taçlanmış mübarek ay. Oruçluyuz artık. Oruç tutarken ruhumuzun kaygılarıyla yaşamaya başladık. Bedenin önceliklerini askıya aldık şimdi. Kalbimizin önceliklerine önem veriyoruz. Ruhumuzu kurtarma telaşına girdik. Ruhumuzun üzerinde bir perde var ve o perde inceliyor şimdi. Kalbin tortuları eriyor. Berraklığı ortaya çıkıyor. Ruhumuz asıl ruh olan vahiy ile yakınlaşıyor, bütünleşiyor. Biliriz ki Ramazan ruhlarımıza şifadır. Ve efendim, bugünün mümin mottosu Enbiya suresinden. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasındakilere oyun olsun diye yaratmadık, buyuruyor Rabbimiz 16. ayette. Eskilerden günümüze gelmiş bir hikaye vardır, duydunuz mu bilmem. İbrahim Ethem derler bir zat varmış bir zamanlar. Hazret yatağına girdiği bir gece sarayın damında bir takım acayip sesler duyuyor. Yerinden kalkıp nöbetçilere sesleniyor. Tesadüf bu ya, kimse duymuyor sesini. Çareyi pencereden başını uzatıp seslenmekte buluyor. Kim var orada? Diye bağırıyor. Bir ses geliyor damdan. Bir garip. İbrahim Ethem şaşırıyor. Kimsin sen? Nasıl çıktın oraya? Diyor. Söyledim ya, garip bir kulum. Devemi kaybettim, onu arıyorum, diyor ses. Hazret hiddetleniyor. Be hey şaşkın, diyor. Sarayın damında deve mi aranır? Ses gayet sakin. Sen söyle, diyor. Bunca saltanatın içinde Allah mı aranır? Ne kadar ince değil mi? Çok güzel nimetler ikram etti Rabbimiz bize arkadaşlar. Fazlasını aramayacağımız kadar çok. Hani hala canımız bir şeyler istiyor ya, onların hepsi nefsimizin açlığından. Her sabah uyandığımızda kocaman gökyüzünü görebileceğimiz iki tane göz verdi. Tertemiz sabahın kokusunu içimize doya doya çekeceğimiz bir burun verdi. Kokusunu bilmesek kimsenin anlatamayacağı çiçeklerden, sıcak ekmekten, yağmurdan mahrum kaldığımızı bir düşünsenize. Her derdimizi anlatacağımız, hayrın yollarını açacağımız, bütün düğümleri çözeceğimiz bir dil verdi.
Dinleyip konuşamasaydık mesela, derdimizi anlatamasaydık, hakkımızı savunamasaydık ne olurdu bir düşünsenize. Bunları fark etmek için illa mahrum mu olmamız gerek? Aman canım, bunlar da herkeste var diyor kalbim belki de. Doğru, herkeste olabilirdi. Ama herkeste olurdu da bizde olmayabilirdi. Yürümek, oturmak, kalkmak, beş duyunun varlığı. Geç bunları. Hayatında şu an sahip olduklarının birinde ufacık bir yoksunluk olsa hayatın zehir olabilirdi. Hepsini Allah ayrı ayrı hesapladı. Bize özel. Sonra biz unuttuk onu. Oyuna daldık. Bir sürü yapılacak işimiz var. Bir sürü alınacak zevkimiz, yürünecek upuzun bir yolumuz var. Ne yapacağımızı, neye yetişeceğimizi şaşırıyoruz. Ve Rabbim demeyi unutuyoruz. Bak Allah bize hatırlatıyor. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık diyor. Hadi o zaman gelin şimdi bir niyet edelim. Mümin farkındalığı yüksek olan, gözünü açık tutandır. Biz de silkinip kendimize gelmeye niyet edelim. Herkeste olduğu için normalleşen ikramlara şükretmeye niyet edelim. İçine daldığımız oyundan sıyrılmaya niyet edelim. Alıştığımız her şey için konuşabildiğimiz, koklayabildiğimiz, duyabildiğimiz, tutabildiğimiz, yürüyebildiğimiz, oturabildiğimiz ve kalkabildiğimiz için teşekkür edelim. Alıştığımız her şeye yeniden sanki ilk kez fark ediyormuş gibi şaşıralım. Hayretimiz ve minnetimiz artsın. Bu hayat bir film arkadaşlar. Oyuncuları da biziz. Oyunculuğumuz bizim elimizde. En güzel halimizi gösterelim Rabbimize. Olur mu? Niyetimiz hayır, akıbetimiz hayır olsun.
Bir Dünya Ramazan'da bugünün esması El-Hâdî. Hadi, yol gösteren, hayır ve mutluluk veren, bir hedefe rehberlik eden demek. Allah'ın hadi oluşu, insana hayatını sürdürebilmesi için gerekli olan akıl, muhakeme ve zaruri bilgileri vermesiyle ve ebedi mutluluğunu sağlayacak manevi yolu göstermesiyle tecelli eder. Yani Allah insana lütfuyla rehberlik eder, insan da yolunu seçer ve yürür. Peki hidayet Allah'tansa ve kulun kalbine bir başkası müdahale edemiyorsa, insanın doğru yolu bulması yalnızca Allah'a mı kalmıştır? İnsanın bu işte hiçbir dahli yoktur. Şimdi bu sorular üzerine biraz düşünelim. Allah bir din göndererek aslında bütün insanlığa hidayet vermiştir. Bu rehberliğin kabul edilip edilmemesi kişinin tercihidir. Demek ki hidayetin benimsenmesinde kişinin iradesi ve kararlılığı söz konusudur. İşi yalnızca Allah'a bırakmak, sorumluluktan kaçmak olur ki o zaman Allah hidayet vermemişse biz ne yapalım der, tıkanırız. Hidayetin zıttı dalalettir. İnsanın dalalete düşmesinin birçok sebebi olabilir. Kişinin kalbini günahlarla karartarak ilahi lütuftan mahrum kalması, şahsi tutum ve davranışları, gafleti, nefsi, şeytanın tahrikleri, ahiret gününü düşünmeden hareket etmesi gibi birçok sebep hidayete erişmesine engel olabilir. Allah insana hidayet verirken ona önce akıl ve idrak verir. Sonra hayatını sürdürmeyi sağlayan zaruri bilgileri öğretir. Vahiy ve peygamberler yoluyla davette bulunur. Bütün bunları fark edip hidayeti benimseyen kullarına huzur lütfeder. Sonunda da hidayet üzere yaşayıp ruhunu teslim eden kullarını ahirette cennetle mükafatlandırır. Hidayetin asıl kaynağı ise Allah'tır. Allah göstermese hiçbirimiz doğrunun ne olduğunu bilemezdik veya kendimize göre doğrular bulup onlara göre yaşardık. O zaman da hayat tamamen bir karmaşaya dönüşürdü. Allah kuluna yol gösterir. Her türlü büyük küçük mucizelerle kendini hatırlatır. Akıl fikir verdiği bir kimseye gösterdiği yolu kullanıp kullanmadığını sorar. Hiçbir aklı başında insan hidayetten kaçmasının sorumluluğunu Rabbine bırakamaz. Bu ismin bizdeki tecellisi nasıldır peki? Beni hidayete erdiren Rabbimdir. Bana doğruyu gösteren de, o yolda yürümeyi tercih etmemi sağlayan da, o yolu bana kolaylaştıran da, kalbimi ısındıran da Rabbimdir. Benim bunun için çok şükretmem gerek. Dinime sahip çıkarak yaşamam gerek. Kendimi ne kadar geliştirebilirim, ne kadar iyileştirebilirim bununla ilgilenmeliyim. Her an gaflete düşebilirim. Dikkatli olmam gerek. Hidayet bir lütuf. O hidayeti alacak kalbimin olması bir lütuf. Kalbimin hidayete açık olması bir lütuf. Onu severek alıp hidayet üzere yaşayabilmem bir lütuf. O halde ben her durumumda Rabbimin Hadi esmasının tecelli etmesi için uğraşmalıyım. Rabbime sunacağım tek şey çabamdır. Bilirim ki Rabbim zerreyi ziyan etmez. Benim hiçbir çabamı da ziyan etmez. Kullara doğru yolu gösteren, yanlıştan kurtaran Ya Hadi, bizi hidayete eriştir ve canımızı hidayet üzereyken al. Şüphesiz kalplerimizi doğrultacak da yine ve yalnız sensin. Amin. Ya Mu'in.
Efendimiz zamanında Ramazan nasıldı? Hadi gelin geçmişe bir yolculuk yapalım. Sahabeden Muaz bin Cebel bir yolculuk esnasında Efendimizin kendisine şöyle buyurduğunu anlatıyor. Peygamberim sana hayır kapılarını bildireyim mi diye sordu ve şöyle dedi. Oruç bir kalkandır. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları söndürür. Ve hayır kapılarından biri de kişinin gece kalkıp namaz kılmasıdır. Ardından da şu ayeti okudu. Onlar korkarak ve ümit ederek Rablerine ibadet etmek için yataklarından kalkarlar. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden de Allah için harcarlar. Hiç kimse yapmakta olduklarına karşılık olarak onlar için saklanan göz aydınlıklarını bilemez. Buradan anlıyoruz ki hayır kapısı olarak anılan ilk ibadet oruç. Ardından gelense gece namazı. Yani bizim bildiğimiz ismiyle teheccüd namazı. Aslında gece vakti aklımızı meşgul eden meselelerden sıyrıldığımız, kendi kendimize kalabildiğimiz çok özel bir zaman. Herkesin istirahat ettiği bu vakti Allah'la baş başa kalarak değerlendirmek de herhalde bir müminin yapabileceği en güzel değerlendirme. Efendimiz aleyhissalatü vesselam farz namazdan sonra en faziletli namaz gece namazıdır buyuruyor. Biz de Ramazan gecelerini sahurla şenlendiriyorsak neden bu ayda kendimizi teheccüd namazına alıştırmayalım? Gelin bakalım Efendimiz nasıl ihya ediyordu gecelerini? Rabbimiz Efendimiz'e kalk, birazı hariç olmak üzere geceyi yarısını ibadetle geçir yahut bundan biraz eksilt buyuruyor. Gecenin bir kısmında da uyanarak sana mahsus fazla bir ibadet olmak üzere teheccüd namazı kıl ki Rabbin seni makamı Mahmud'a ulaştırsın buyuruyor. Efendimiz gece namazını ömrü boyunca kılmış arkadaşlar. Sahabeye de şiddetle tavsiye ediyor ve buyuruyor ki: Ya eyyuhen nasu afşus selam ve at'imut ta'am ve sallu bil leyli ven nasu niyam tedhulul cennete biselam. Ey insanlar! Aranızda selamı yayın, yemek yedirin. Herkes uyurken gece namaz kılın. Böylece selametle cennete girin. Sahabeden Amr bin Abese bir gün Efendimiz'e Allah'a en sevimli gelen namazın hangisi olduğunu soruyor. Efendimiz de Rabbin kuluna en yakın olduğu vakit gecenin son yarısıdır. Eğer o saatlerde Allah'ı zikredenlerden olmaya gücün yeterse sen onlardan ol buyuruyor.
Bir başka hadisinde de gerçekten gecede öyle bir an vardır ki Müslüman bir kimse o ana rastlar da Allah'tan dünya ve ahiret işlerine ait bir hayır isterse o isteğini Allah kendisine verir. Bu her gece böyledir buyuruyor. Düşünsenize, Ramazan'ın en güzel taraflarından biri bu zamanları uyanık geçirmemiz. Belki de şimdi teheccüdü hayatımıza geçirmenin tam vaktidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cemaatle namaz kılarken insanları usandırmamak düşüncesiyle namazlarını kısa tutar ama kendi başına kıldığı namazlarda ayakları şişene kadar uzatırmış. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimizin kıldığı teheccüd namazlarını o namazların güzelliğini ve uzunluğunu sorma diye anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gece namazı için kalktığında önce dişlerini misvaklar, sonra güzel bir abdest alır ve dua ve zikrini yaparak namaza dururmuş. İnşallah bizler de bir vesile niyet edelim. Bu Ramazan en büyük kazancımız Allah'ı çokça zikredenlerle birlikte anılmak olsun efendim. Allah bizi Ramazan gecelerinin feyzinden ve bereketinden istifade edenlerden eylesin.
Liebe, Liebe, Liebe Palästina, Liebe, Liebe, Liebe Palästina.
Allah'ım, azamet ve saltanatı her şeyin üstünde olan sensin. Bize yeryüzündeki kulların arasında izzet ve şeref ihsan et. Varlığıyla zatını hatırlatan halis kullarından olalım. Kalbimizi imanla süsle. Ayaklarımızı doğru yolun üzere sabit kıl. Bizi hakkıyla sabreden, her halde iyilik üzere olan, sana itaatle boyun eğen, malını rızan için sarf eden, seher vaktinde affedilmeyi dileyen ve sonunda rızanı kazanan abidlerden eyle. Ya Mu'in. Amin. Hayırlı iftarlar efendim. Filistin ve Gazze'yi de duanızda unutmayın, değil mi? Bi emanillah.